O senin gibi güçlü bir çocuk değil. Yalnız yapamaz.
Sen beni umursamıyorsun ama ben seni umursuyorum. Peki. Bunu da yapacağım.
Ah, oğlum. Gel şöyle biraz. Otur sen de.
Otur.
Ha, nasıl oldu annen? Nasılmış? Ha?
Hatırlıyormuş. Her şeyi en başından beri hatırlıyormuş. Ben de ne sandım ki? Bir şekilde biliyordum. Biliyordum ama inanmak istemedim.
Peki sana ne dedi? Ne anlattı yavrum?
Onu bulmamı istedi. Diğer oğlunu.
Oğlunu mu?
Neyse babaanne boş ver. Hayat nerede?
E, Hayat alelacele çıktı. Sarte'ye gidecekmiş. Telefonları unutmuş galiba. Ben Murat'ı bekle beraber çıkarsınız dedim ama dinlemedi çıktı.
Tamam tamam ben de giyineyim çıkayım. Hadi.
Peki yavrum. Ay.
Bana bak, beni iyi dinle. Bunu al ve bizden uzak dur.
Bu hayır mı demek oluyor şimdi?
Öyle, hayır demek. Teklifini kabul etmiyorum.
Murat'ın bütün gerçekleri öğrenmesini istiyor musun? Ha? Murat gerçekleri öğrenirse ne olur?
Evet, biliyorum. Çocuk değilim. Ama kocama yalan söylemeyeceğimi de biliyorum. Herkes yüzleşmesi gereken şeylerle yüzleşecek. Murat da. Ve ben o zaman kocamın yanında olacağım. Zaten biz birlikteyken her şeyi atlatırız. Sen hiç merak etme.
Gerçekten dokunaklı hikaye bak. Ağlayacağım şimdi. Sizin bu yüce aşkınıza bayılıyorum biliyor musun Hayat?
Senin hiç sahip olamayacağın bir şey. Ben de olsam ben de ağlardım.
Neydi o?
Ne? Ne neydi?
Telefon titreşimiydi o.
Ben bir şey duymadım. Sensiz olmaktan çok korkuyorum.
Sorun her neyse konuşmadan eve dönmeyeceğiz.
Sussam olur mu? Konuşmasak, sormasan.
Eğer konuşursan yalan söylemek zorunda kalacaksın. O yüzden susuyorsun.
Bu Emre'yi hayatımızdan çıkarmanın bir yolu var mı?
Olsa yapmaz mıyım?
Ama yapmamız gerek. Elinde çok tehlikeli bir şey var şu an.
Nasıl tehlike? Kızım söylesene. Delirtme beni, söyle.
Efendim kahveleriniz geldi. Bu sizin bol şekerli.
Bol şekerli sevmiyorum ben.
Bu da kardeşimin tam istediği gibi orta.
Senin burada ne işin var?
İşe girdim da.
Nasıl yani?
Oh, pardon. Ee, bir tuval çizimler gitti. Ben bir peçete, peçete.
Tuval Hanım ben getiririm, ben getiririm. Zahmet etmeyin. Du duymadı ya.
İşe girdim derken?
İşe girdim işte. Buranın yukarısında kafe varmış. Abine verdiler. Şu gördüğün şahsiyet kafeyi işletiyor. Çoluğumun çocuğumun rızkını oradan çıkartacağım artık.
Çocuk derken?
Tabii biz sağ demedik onu he. Hayat. Artık bir yeğenin var, elinden öper.
İki gün. İki gün uzaklaştım ya. Olanlara bak.
İşi hallettim de ben nerede kalacağım? Kalacak yerim yok.
Bizim evin nesi var abi?
Bizim ev çok güzel de Emine Sultan kovdu beni çocuğu öğrenince.
Nasıl ya? Annem kovdu. Her fırsatta benim kucağıma bir torun verin artık diyen annem.
Gizledim diye kızdı. Geç onun siniri saman alevi gibidir. Sen bir konuşsan onu halletsen. He.
Dur abi dur dur bir dakika sindiriyorum. Şimdi ben ağlamayayım. Yani yeğenim mi var benim?
Kardeşim var kızım senin, kardeşin. Küçük bir kardeş.
Tamam tamam sen o tatlı canını üzme. Ben konuşurum annemle. Zaten o lazım olur. Yarın da yeğenimi alırsın gidersin eve.
Esa mı diyorsun?
Allah esah diyor ama kardeşler bugünler içindir değil mi? Ben bugün kendi sorunlarımı bir çözeyim. Yarın ilk işim o. Yani olmuş bilsen.
Ne sorunu ya? Murat mı? Ya dün bir bugün iki de. Seni ona vermekle hata mı ettik yoksa?
Yok benim Murat'la sorunum yok.
Emre lavuğu mu yoksa? He? Ben onun ağzına vurdum bir tane biliyor musun? Vallahi ama şimdi ona bulaşmayalım. Ama yine de sana bir şey dediyse abine söyle. Ben onu beşinci kattan aşağı ayaklarından sallandırırım vallahi.
Aman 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 sen sakın karışma. Sen karışırsan <laughs> her şey daha çok büyür. Ben halledeceğim.
Sen halledeceksin.
Hı hı. Sen nerede kalacaksın peki bu gece?
Ben nerede mi kalacağım? Sen beni mi düşünüyorsun? Abini mi düşünüyorsun sen? Ey yüce Allah'ım. Büyüdü de, serpildi de abisini düşünüyor. Kurban olduğum sen beni düşündün ya. Ben sokakta da kalsam olurum. Gel bakayım buraya. Gel, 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 gel. Ballidir bu ya. Çok tatlıdır.